Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yiğit Alp Çavdar <clears throat> Çavdar pardon arkadaşlar. Yiğit Alp Çavdar ifşa çekeceğim arkadaşlar. Şu an burada gördüğünüz bütün videoları yalan. Evet arkadaşlar, hepsi bir yalan. Gerçekten bunları yaşamıyor ve her şeyi bir senaryodan ibaret. Illuminati beni mi izliyor Facecam'den? Arkadaşlar böyle bir şey yani olabilir de ama olma ihtimali çok az seviyelerde. O zaman niye hiç kimseyi izlemedi şu ana kadar ve niye bir video atmadı hiç kimse bununla ilgili? Ee, başka göstereceğim bir şey. Heh, evet. Bir dakika. Evet. Astral Seyahat diye bir videosu var.
Evet, video izleyen sen. Dostum, sana diyorum. Eğer benimle canlı yüz yüze konuşmak istiyorsan.
Şimdi yap, yapışına geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sırf fotomontaj. E, fotomontaj demişim. Videosu montaj arkadaşlar. Bakın şimdi. Evet. Şu an montaj montaj başlıyor. Gördüğünüz gibi böyle bir şey yapmış. Efekt yapmış daha doğrusu arkadaşlar. Sanki böyle yataktan kalkıyor da gidiyor diye. Arkadaşlar dediğim gibi sırf yalandan ibaret. O zaman nasıl böyle bir sakin olabilsin? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Başka başka bir videosuna geçelim. Gördüğünüz gibi Slenderman'ı öldürdüm diye bir videosu var. Onu da açalım. Bakın şimdi arkadaşlar.
İşte her şey burada başladı. E çok garip. Ve sonunda gerçekten çok ciddi karara vardım.
Gördüğünüz gibi senaryo arkadaşlar.
Bunun böyle olması gerekiyordu. Ve gerçekten çok korkuyordum. Ne yapacağımı bilmiyordum. Ama bunu yapmak zorundaydım. O uzun yaratığı artık öldürme vakti geldi.
Şu an elindeki gördüğünüz silah da bir oyuncak arkadaşlar. Efektlerle bunu düzeltmiş olabilir.
Evet, şu an giriyor odaya. Bakın şimdi. Şu an görecekleriniz sırf montajdır arkadaşlar. Yiğit Alp Çavdar içeri giriyor. Bir daha çekiyor. Ve bakın. Şimdi gördüğünüz, bir dakika şunu şuraya. Evet. Gördüğünüz Slenderman manken arkadaşlar. Ve ayrıca Yiğit Alp Çavdar'dan uzun değil. Gördüğünüz gibi bir maske bir şey, maske gibi bir şey var. Aynı Slenderman'e benzetmiş. Zaten Slenderman videolarını hep o mankenle yapıyor. Devam edelim. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi efekt arkadaşlar. Muhtemelen de biri e, <clears throat> biri de o mankeni arkadan çekmiş ve e, arkaya doğru düşmesini sağlamış arkadaşlar. Hatta bir Slenderman videosunu da bakalım. Başka bir Slenderman videosunu da Yiğit Alp Çavdar Slenderman, evet. Bakalım. Slenderman evime geldi diye bir videosu var arkadaşlar. Buna bakacağız.
Arkadaşlar merhaba, ben Yiğit Alp. Gördüğünüz üzere ölmedim, hayattayım. Ee, Slenderman'ı aradım biliyorsunuz. Slenderman'ı attınız.
Göstereceğim şeye iyi bakın. Arkadaşlar yine bir mankendi. Durduramadım doğru yerde.
Burada bir yere bir tane not bırakmam lazım.
Birazdan ağır şekilde gösterecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Heyecandan şey yapamadım. Tıklayamadım ekranı. Durdurdum. Evet. Gördüğünüz gibi yine aynı manken arkadaşlar.
Ee, aynı manken sürekli e, bu farklı manken kullanmıyor. Aynı manken kullanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine bir giysili manken ve bu açıkçası korku evinde çekiyor arkadaşlar bunu. Yani kendi evinde çekmiyor. Evime geldi yazmış ama korku evinde çekiyor normalde arkadaşlar. Ee, şimdi palyaço videosuna bakalım arkadaşlar. Neredeydi o palyaço videosu? Ee, buralarda bir yerlerde olması lazım. Neyse ben hemen bulup geliyorum arkadaşlar o videosunu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Buldum o videosunu.
Onun.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sadece peruk takmış bir mankene. Ee, sanırsam yine Slenderman mankeni sadece e, peruk takmış ve bir e, ne desem palyaço kostümü giydirmiş. Daha doğrusu giydirmemiş bile. <clears throat> e, bildiğiniz e, Slenderman'in, yani sözde Slenderman'in takım elbisesiyle sadece bir peruk takmış mankeni ve pencerenin önüne koymuş arkadaşlar. Bu sefer kendi evinde ve bakarsak hep aynı tepkiyi veriyor. Hemen bakalım. Arkadaşlar bir de e, başlığa yazmış, Allah aşkına yardım edin diyor. Ya Yiğit Alp Çavdar niye böyle bir şey yapıyor? İnsanlar kandırmaya çalışma. Zaten seyyar senin soyanı ortaya çıkardı, daha ne yapıyorsun böyle videolar? Sırf insanlara başka bir duygu yaşatmak için mi? Ne için yani? Bunu lütfen bir videonda açıkla.
Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bütün gördüğünüz videolar yalan. Sırf dublaj. Yalan arkadaşlar. Senaryodan ibaret. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Yiğit Alp Çavdar, bir an önce kendine gelsen iyi olur yani. İnsanları böyle kandırmanın bir lüzumu yok. Lütfen böyle yapma diyorum. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.